Şimdi Fırat'ı, sürattan Fırat'a geçtik. Ee, alalım mı?
Yok, Fırat aslında başka bir yerden geçecek.
Versene Fırat'ı. Cem abinin önünde var. Versene Fırat'ı. Ne diyor? Mehmet Türkmen'e yazık ediyorsun.
Şimdi Fırat diyor ki yani aslında makul ve anlaşılır bir şey söylüyor. Şimdi buradan bakıldığında futbolcunun kariyeriyle, futbolcunun e, e, oyun süresiyle hakeminkinin ayrı olmadığını anlıyoruz. Şimdi diyor ki, şimdi Mehmet Türkmen diyor, e, hani şeyden Kokart meselesinde e, Cihan Aydın çıkartılıp e, arkadaş koyulunca oraya. Ya biraz diyor hızlı şeye tabi tutuldu <laughs> diyor. Hani oyna gelişe tabi tutuldu ama diyor büyük maçların hepsinde diyor hep içerideki maçlara verildi diyor.
Hmm.
Yani güzel ayrıntı o Fırat'ın ayrıntısı. Nasıldı? Sahada şahin bakışı gözleriyle maç yöneten Türkmen için yıldırım hızıyla daha gün doğmadan gece yarısı talimat değiştirildi. O geçen gün konuştuğumuz yani bir bent değişti, D maddesi konuldu, iki yıla gerek yok denildi ya.
Hmm.
Cihan Aydın çıkartılıp Mehmet Türkmen tayin edildi. Geçen sezon üç, bu sezon beş olmak üzere toplam sekiz maçıyla FIFA olacak. Yani süresi çok kısa. Semih Kılıçsoy milli takım Montella tartışmaları gibi.
Gelme, gelme, gelme şimdi. Gelme.
Dur, <laughs> dur, dur şimdi olma.
Gelme oraya.
Türkmen'i kendisine vekil seçen ve kefil olanlar bu çocuğa gerçekten yazık ediyorlar. Çok erken. Ne demek istediğim mutlaka ileride anlam kazanacaktır. Bak Ali Palabıyık da aynı böyle başladı şeye. Hakemliğe. Dediler ki çok büyük hakem olacak.
Deniz Ateş Bitnel de öyleydi.
Deniz Ateş Bitnel, Atilla Karaoğlan, hatta bizim Hikmet Yıldız'ı seyrettik ya dedi. Ben hiç hakeme bakarak maç izlemem ya. Ya dedi acayip maç yönetiyor. Hakeme bak dedi. Ne durduruyor ne şey.
Halil de öyle oldu ama kaldı Halil.
Yani Kasımpaşa maçında hani bir Kasımpaşa maçına gitmiş tıkır tıkır yönetiyor maçı yani.
Devam etti.
Ben de hani öyle deyince bir bakayım dedim hani o faule veriyor mu? Hani faulün sana göresi bana göresine bana göre faul olmayan da nasıl hakikaten ne oynatıyordu. Ama öyle bir taarruz oldu ki. Şimdi bu şey olmuş. Çok erkenden diyor şey yapacaktı. E, diyor ki son yaşanan olaylar kulüplerin üç yılda istediği hakemlerin ipini çekmesi ve M H K'lerin buna çanak tutması Mehmet Türkmen'in dün akşam özellikle ilk yarıda aman büyük hakemlerin aleyhine hata yapmayayım psikolojisi ve tedirginliğiyle maç yönetmesine vesile oldu. Demek ki yani eski hakem de bunu görüyor yani. O hani sahada biliyordur, gelişirken kendi de benzeri sıkıntılar yaşamıştır. Şimdi ev sahibinin aleyhinde düdük çalarsam başıma Bülent Yıldırım'ın Beşiktaş'ta başına gelenler, yani Beşiktaş yüzünden başına gelenler gelebilir kaygısı taşır hakem. Olabilir, ben o psikolojiyi bilmem, hiç hakemlik yapmadım yani. Ama anlattığı şey önemli.
Bir kere buradaki işleyişin ne kadar el yordamıyla Cihan Aydın yerine Mehmet Türkmen'in gönderilip o ara maddenin değiştirilmesi hemen. Yani çünkü bir şeyi de uyduracağız ya şey kaba sığsın diye.
Peki UEFA kabul etmiş midir? O pardon, FIFA kabul etmiş midir?
Bilmiyorum ben şimdi. Yani oralarında değilim ben. Ama bak
Yani FIFA senin yaptığın talimat değişikliğinin beş günde yedi günde bir kulübün isteğiyle olduğunu görmüyor mu acaba?
şimdi Fırat diyor ki hakem için. Ya bu maç yönetsin, çok maç yönetsin iyi hakem olur diyor. Yanlış oluyor diyor. Yıpranır da diyor hakem aynı zamanda. Özellikle ev sahipleri lehine diyor.
Geçen gün birine daha söyledi aynı şeyi. Aynı şeyi başka birine daha söyledi.
Bak hani içeriden gelmiş.
Hatırlarım şimdi.
Bence ülkenin bana sorsan en iyi hakemiydi son kuşağın, yani o kuşağın en iyi hakemiydi. Ben Cüneyt Çakır'ın da önünde bulurdum Fırat Aydınus'u. Şeye bağlardım.
Kendisi de öyle. Kendisi de bulsaydı.
Hayır şeye de şeye bağlardım. Cüneyt Çakır'ın yardımcıları çok iyiydi. Yani iki yardımcısı Fırat'ın evet Fırat'ın yardımcılarına göre daha iyi yardımcılardı.
E iki yardımcı da ama Fırat'tan geçti Cüneyt'e. O meşhur Galatasaray Fenerbahçe kavga çıkan iki bin yedi iki bin sekiz miydi? iki bin sekiz iki bin dokuz muydu? O maçta da bir yardımcı Tarık, bir yardımcı Bahattin'di.
İşte bilemedim ya şimdi o kadar ben sizin gibi böyle şeyler hatırlayamıyorum.
Yok, Sulu Derbi değil. Ondan sonra şeyle Lincoln'le Roberto Carlos'un izleyip arka tarafta arka tarafta Volkan'la Arda'nın falan kavga ettiği maçın bir yardımcısı, bir numaralı yardımcısı Bahattin'dir, iki numaralı yardımcısı Tarık'tır karşıda Ali Sami Yen'de.
O nereye gittin sen hiç hatırlamıyorum. Ben o zaman Fırat'ı bile hatırlamıyorum. Hiç ben daha o Lincoln'e Lincoln'e gittim. Ben Fırat'ı bile hatırlamıyorum. Oradaki yardımcısını hatırlayayım kaldı ki yani.
Fırat, Fırat orada.
Şimdi yani anlattığı şey şu. Ee, bir şeyi geliştirmek için onu biraz zamana bırakmak ve eğiterek yükseltmek gerekiyor. Dur dediğin için o bölüme geçmiyorum, Semih Kılıçsoy bölümüne.
Semih'e doğru. Semih'e gelme. Semih'e gelme. Fırat şeyi için, Atilla Karaoğlan için söyledi bunu geçenlerde. Bu arada sevgili kardeşimizden rica edelim.
Ne dedi?
Lütfen.
Hızlandırdılar mı Atilla Karaoğlu'nu?
Hayır, Atilla Karaoğlan'ı da e, arka arkaya maç vererek yıpratıyorlar.
İşte bizim başlangıçta Ümit Metin Yıldız'ın gördüğü şey demek ki o.
Söylediğin şey. Evet, yani e, Fırat Aydınus'tan buradan bir kere daha bir izleyici olarak, bir okuyucu olarak rica edelim. Lütfen bunları yazsın bize.
Tabii tabii.
Biz çünkü Fırat'tan bunları istiyoruz. Biz bunları bilmiyoruz.
dört dört iki biz biliyoruz ha.
dört dört ikiyi de bilmiyoruz da yani Fırat <laughs> ben yani dört dört ikiyi ben Fırat'tan okumam.
<laughs> Sen, sen biliyor musun? <laughs> Ben...
Yüzüne de söyleyeyim ki rahat rahat söylüyorum. dört dört ikiyi senden okumam. Bırak bana onları yazma. Bak bana bunu yaz. Şurada verdiğin abi yüz kelimede on tane haber var.
Tabii tabii. Tabii tabii dünya kadar şey.
O yüzden Fırat Aydınus'a çok çok teşekkür ediyoruz.
Ama her zaman bu malzeme çıkmıyordur yani.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, ha?
Çıkartır ya Fırat. Çok, çok malzeme çıkartır. Hakem bilgisi, pozisyon bilgisi, kural bilgisi.
Tabii canım yani sağ taraftakini yaz. on dakikada atılmalıydı. Doğru. Maçı, maçın hakemliğini yorumla. Peki ama sol taraftaki hakemliğin gazeteciliği Fırat'tan biz onu bekliyoruz.
Yok ya ben de sağ taraftakilerden hiç.
Rica ediyoruz.
Yani
Hayır, sağ taraftakini bekliyor abi şimdi. E, Mehmet Aslan olsan, spor müdürü olsan bunu beklemez misin oğlum? Maçta ne oldu bir yaz.
beklerim de okur, okurun kafası karışıyor ya.
Vela havle, vela havle vela.
Yani şimdi ben bakıyorum bana göre ona göre faul, öbürüne göre değil. De, beriki hakeme göre öyle, öteki hakeme göre böyle değil. Mesela bir sürüsü anlayamadı birçok penaltıyı. Ya çıkmış eller, nasıl penaltı verilmemiş? Düşmüş yere üzerinden atlamış, nasıl faul? Yani şimdi gazeteci hakem oluyor. Eski futbolcu hakem oluyor. Hakem hakem oluyor. E, teknik direktör hakem oluyor. Ama hiç kimse öteki, yani hakemler hiç onlardan biri olamıyor. Yani <laughs>
Ama hakem de sonra gazeteci oluyor.
ya o da Mehmet Aslan'ın oldu. <laughs> Dedin ya Mehmet Aslan'ın adını söyledin diye söylüyorum. Mehmet Aslan'ın sayesinde onun nedeniyle oluyor. Yoksa gazeteci değil yani. Bunların gazeteciliği.
Yani şu Fırat Ay şu Fırat Aydınus'un bugün yaptığı iş bence çok kıymetli.
Hakem değerlendirmeci. Evet evet bu tarafı çok güzeldi.
Teşekkür ediyoruz. Bize göre sol taraf çok kıymetli.
Önemli bir uyarı ve işlerin nasıl olması gerektiğine dair, hani yönteme dair bir değerlendirme.
Hürriyet.